Arkadaşlar merhabalar. Helsinki'deyim. Finlandiya'nın başkenti. Gelmişken burada da taş arayayım dedim. Ya arkadaşlar beni bir götürür müsün? Karın buzun olmadığı bir yerde deniz kenarında taş aramak istiyorum dedim. Beni kırmadılar. Öyle bir yere getirdiler. Ve burada taş var. Nitelikli, nitelikli taşlar. Bakın. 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 Uf. Buz, buz. Şu anda burada eksi altı derece gözüküyor. Tabii ben bu taşların ne olduğunu bilmiyorum. Şurada bakın gene ışıldayan kuars galiba bunlar. Oh. Elim dondu. Bu videoyu çok kısa keseceğim. En azından çevreyi göstereyim size. Birazdan elim cebimde dolaşırım. Bulduğum bir şeyler olursa. Baltık Denizi. Adamların söylediğine göre bu yıl hiç soğuk olmamış. O yüzden şu anda gördüğünüz deniz buz tutuyormuş. İlk defa bu halde gördüğünüz gibi beyefendi koşuyor. Eksi altı arkadaşlar. Güneş var ama şu anda elim dondu benim. El değiştiriyorum onun için. Şöyle sizin için biraz yürüyeyim. Uf. İşte böyle taşlara bakın. Kayalara bakın. Farklı bir şey var mı acaba? Bakın şurada. Şurada. Bak, görüyor musunuz? Bu kuars.
Şurada. Aramaya arkadaşlar. Dondum. Bulduklarımı size atacağım.